Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, bayağıdır video atmıyorum biliyorum. Zaten e, kazanana skinini teslim ettim arkadaşlar. Video başlamadan önce bir çekilişimiz daha var. Ajan F B I SWAT veriyorum arkadaşlar. E, bir dahaki videomuzda açıklanacak çekiliş sonucu. Aşağıya takas linkinizi atmanız yeterli. Zaten bir önceki çekilişe otuz kişi falan katılmış arkadaşlar. otuz yani bir bölü otuz şansınız var, yani yüksek şansınız. Katılıp kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda e, gerçekten e, ilk defa bir siteden çektiğim yani bir itemi göstereceğim. P iki yüz elli dalgalanma Star Trek çektim arkadaşlar. beş lira otuz bir ve hiç siteye bir şey yatırmadım. Sitede kodumu girdim. Kodla katladım ve kazandım. Yani katlamanıza da gerek yok aslında. Düşük itemler denk geliyor ama herkes hemen çektiği için arkadaşlar e, sizin biraz hızlı olmanız gerekiyor. Hemen arkadaşlar öncelikle e, V P N'i açmanız lazım. Bunu telefondan da yapabilirsiniz. Sonra giriş yapıyoruz arkadaşlar Steam ile. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar Redeem Code kısmına geliyoruz. Ve buraya C S G O hepsi büyük şekilde C S G O Market yazıyoruz arkadaşlar. Kulla-, ben robot değilim mi kullanıyorsunuz? Kullandıktan sonra size beş yüz balans verecek arkadaşlar. beş yüz balans verince size withdraw kısmına gelebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adam mesela binlik koymuş. Hemen alındı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buraya, e, ara ara geliyor. Bu arada, e, video, para kasma videoları devam edecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben bıçak falan aldım. Yani bayağı katladım parayı arkadaşlar. E, bir sürü itemim falan oldu arkadaşlar. Yani para katlama videoları da gelecek. Dediğim gibi arkadaşlar, e, çekilişimiz var. Yapmanız gereken, e, yoruma takas linkinizi bırakmak, kanalıma abone olmak. Bu kadar arkadaşlar. Videoyu da beğenebilirsiniz isterseniz. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Görüşmek üzere.